Sobil Vakfı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere saz denilince akla ilk gelecek insanlardan birisi olan Aşık Veysel Şatıroğlu'nun hayatını elimden geldiğince anlatacağım. Aşık Veysel, gerçek adıyla Veysel Şatıroğlu, günümüzde Türk halk ozanı ve şairi olarak bilinir. Afşar boyunun Şatırlı Obası'na mensup olan Aşık Veysel Şatıroğlu, Gülizar Hanım ve Ahmet Şatıroğlu Bey'in ailesine yirmi beş Ekim bin sekiz yüz doksan dört yılında Sivas ilimizin bugünkü ismiyle Şarkışla ilçesinde hayata gözlerini açtı. Açtı açmasına fakat hayatı zorluklar üzerine geçecekti. Maalesef ki iki kız kardeşini de bulunduğu köyde yaygın olan çiçek hastalığından dolayı kaybetmiştir. Öyle ki bu hastalık Aşık Veysel'i yedi yaşında ilk gözünden, daha sonraki zamanda ise iki gözünden de etmiştir. Bir süre sonra bu durum karşısında üzülen babası, Aşık Veysel'in daha fazla kahrolmaması ve köyde vakit geçirmesi için ona bir saz hediye eder. Öyle ki bu andan itibaren Aşık Veysel'in hayat yoldaşı olur o saz. Önceleri başka şairlerin, ozanların türkülerini çalmaya başlayan Aşık Veysel, bin dokuz yüz otuz üç senesinde edebiyatımıza bizlere Aşık Veysel'i kazandıran sanatçı olarak geçen Ahmet Kutsi Tecer ile tanışır. Ahmet Kutsi Tecer'in ısrarlarını kıramayan Aşık Veysel, kendi türkülerini yazmaya başlamıştır. Böylelikle Anadolu safhasında Aşık Veysel gibi bir ozan Türk edebiyatına bir güneş gibi doğmuştur. Öyle ki bugün bile Anadolu'nun en ücra köşelerinde Aşık Veysel'i tanımayan yoktur. Köy hayatı başlıca geçim kaynağı olmasına rağmen kendisinin geniş bir bilgi birikimi vardır. Şiirlerini genellikle dörtlüklerle dile getirmiş ve uyak çeşidi olarak yarım kafiyeyi kullanmıştır. Dilini ve sazını ustaca kullanan sanatçı, merhameti ve öğütlerini dilinden hiç eksik etmemiştir. Köy enstitülerinde görev almış, öğretmenlik yapmış ve kültürümüzün bir sonraki kuşağa aktarılmasında önemli bir rol oynamıştır. Aşık Veysel Şatıroğlu, yirmi bir Mart bin dokuz yüz yetmiş üç günü bir Nevruz sabahı hayatının baharında kaybettiği gözlerini bu kez bir daha açamamak üzere hayata yumdu. Ölümünün sebebi olarak akciğer kanseri rahatsızlığı biliniyordu. Kendisi bu dünyadan göçtü belki ama bizlere kendisini hatırlatmak adına uzun ince bir yoldayım, dostlar beni hatırlasın, Kara Toprak ve Güzelliğin On Para Etmez gibi birçok eser bıraktı. Videomuzu bitirmeden önce sizlere Aşık Veysel'in yazmış olduğu Uzun İnce Bir Yoldayım adlı şiiri seslendirmek isterim. Uzun ince bir yoldayım. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece.
Dünyaya geldiğim anda, yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa, gidiyorum gündüz gece. Uykuda dahi yürüyorum, kalkmaya sebep arıyorum. Gidenleri hep görüyorum, gidiyorum gündüz gece. kırk dokuz yıl bu yollarda, ovada, dağda, çöllerde, düşmüşüm gurbet ellerde, gidiyorum gündüz gece. Düşünülürse derince, Irak görünür görünce, yol bir dakika miktarınca, gidiyorum gündüz gece. Şaşar Veysel iş bu hale, gah ağlaya gahi güle. Yetişmek için menzile, gidiyorum gündüz gece. Videomuzun sonuna gelirken video hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Ve ekranda sabitlediğim Sobil Vakfı web adresinden ve Instagram adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.